Gelmek üzereyiz. Geldik. Şu an gözüküyor. Bunu aldım bu şekilde maket bıçağı ikili bulut şeklinde. Böyle bir tane şeffaf organizer aldım. Şimdi filme gidiyoruz.
beş yüz metre sonra sağa dönün.
Evet arkadaşlar, eve geldim. Şimdi bunları açacağız. Ee, açamadım. Hemen açıyoruz. <laughs> Sonunda açabildim. Bu şekildeler. Çok tatlılar. Hemen gösteriyorum. Şu şekilde uçları var. Şu şekilde kilitlenmiyor ama böyle ille böyle tutulması gerekiyor. Şimdi e, bu organizeri açıyoruz. Açıyoruz. Açamadım. A- açılıyor. Açıyoruz. Ah! Çıkmıyor. Hemen açıp geliyorum. Bu şekilde açtım. Çok güzel bence. Aldığım şeyler böyle. Ee, görüşmek üzere.